Bakalım belki performansını arttıracak Tete'de önümüzdeki haftalarda.
Performansını göreceğiz hep beraber.
Tam olarak alışamadı.
Trabzon maçında çok kötüydü.
Çok kötüydü. Bence de çok kötüydü.
Adem yine iyiydi.
Trabzonspor'un Trabzon
Adem iyiydi.
Adem bir şeyler yapmaya çalışıyor sürekli.
Trabzonspor'un yalnız bence ikide iki transferler. Ne diyorsun?
Net. Afobe Lewis.
Afobe ile Lewis Baker.
Evet. Lewis Baker çok iyi.
Ben Afobe'yi çok beğendim. Yani zaten hani hatırladığım bir oyuncu Championship'ten ama e, Türkiye'ye uyar mı uymaz mı?
Evet.
Genelde bu tip oyuncular böyle e, biraz sertlikte yılabiliyorlar. Ama gördüğüm kadarıyla Trabzonspor'un o ön taraftaki siyahi e, şeyi var ya, Ekuban, Nwakaeme, e, orayı tamamlayacak bir parça olarak duruyor ki Abdülkadir Ömür de her maç daha iyi oynamaya devam ediyor. Bu milli takımımız için de bence süper bir gelişme.
Kesinlikle. Performans her geçen gün artıyor Abdülkadir Ömür.
Yani maşallah diyelim, inşallah bir
Evet.
Ben üç bir kaybettikleri Beşiktaş maçında bile beğenmiştim Abdülkadir.
sakatlık vesaire artık yaşamaz.
O maç hücum hattında benim tek ayakta duran oyuncuydu.
Aynen. Ya oyuncunun, oyunun lideri oldu artık Abdülkadir. Sosa'nın ayrılmasının ardından oyun lideri Abdülkadir oldu Trabzonspor'da. Güzel de bir galibiyet aldılar. Serkan Asan'ı ayrıca tebrik ediyorum. Serkan da e, genç kardeşim iyi geliyor.
Evet. Genç kardeşimiz. İnşallah o da
doksanda Denizli'de penaltısı verilse belki o gün de galibiyeti getiriyordu.
İyi geliyor.
Hatırlarsın o pozisyonu.
Evet, o
evet.
Denizli'de.
pozisyon penaltı. Çok itiraz edildi başka pozisyonlar ama esas Serkan'ın pozisyonu penaltıydı. Çok da e, yürekten mücadele ediyor. Tabii Trabzonspor altyapısından yetişme bir oyuncu. Çok genç bir oyuncu. Milli takımımız için de yavaş yavaş bir aday haline gelmeye başlıyor bence. Böyle devam ederse e, çok sağ bek bir de kritik bir bölge.
İnşallah. İnşallah. Havuzumuz genişlesin milli takımımızda.
Yani çok bulamadığımız, e, yani şu an var
Kesinlikle.
Zeki,
elimizde ama
Ya yirmi, yirmi yılda bir tane bulduk.
Nazım.
<laughs> Arkadan Zeki geldi. O kadar.
işte ama sonuçta e, Serkan da o potansiyel var.
İnşallah, evet evet. Var var. Kesinlikle var.
Görülüyor yani.
Ben de katılıyorum. Galatasaray'a geçelim.
Olur Hakan.
İzleyicilerimiz transfer raporu etiketine en çok sordukları soru ki şüphesiz şu anda aklına gelen sorudur.
Jean-Michel Seri mi?
Hayır. Onyekuru. Kimse <laughs> seriyi sormamış, öyle söyleyeyim sana. Herkesin tek sorduğu soru. Çünkü bugün bu haberlerle gitti gitti.
Gitti şeye gitti.
O gittiği için, Muğla Spor'a gittiği için kaldı.
Muğla'ya gitti. Muğla'ya. Muğla'ya gitti. Ama sonuçta yeni transfer o da yani.
Oldu. Ee, şimdi burada sen gelenlerden bahsetmişken yılın transferi Sosa.
Evet. Yılın transferi.
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, Sinan Gümüş alındı. Kadroda var. Baktığımız zaman Valencia'da kanat oyuncusu.
Evet. Thiam'da.
Thiam da kanat oyuncusu.
Ferdi.
Ferdi var.
Deniz.
Deniz beş.
Evet.
Önde Caner'i de kullanırsın.
Caner'i de kullanırsın.
<laughs>
Evet.
Neden bir kanat daha ihtiyacı doğdu?
Hangisi?
Veyahut da Volkan, şöyle sorayım ben sana o zaman.
Hangisi? Evet.
Neden bu kadar isime böyle para harcanırken direkt Edin Visca alınmadı?
Abi Edin Visca'ya izin çıkmıyor. Vize çıkmıyor abi.
Peki o tarz bir santrafor şey, o tarz bir kanat oyuncusu bulunamaz mı?
Kanat oyuncusu bulunamadı. İşte bak Perotti bile yaşı sonuçta bile derken iyi oyuncu. Küçümsemek anlamında söylemiyorum. Ama yaşı bir noktaya gelmiş. Sözleşmesinin bitimine bir yıl kalmış. Ee, Perotti ile bile bonservis ver diyor Roma. İşte yok sakatlanıyor vesaire. Bir, bir sürü problem çıkıyor. Kolay değil yani. Şimdi bak Samatta çok büyük iş bence Fenerbahçe'nin başardığı. Ya ve büyük de tesadüf bu arada. Devre arasında alınmış bir oyuncu ve e, yerine yeni oyuncu aldıkları için gönderiyorlar. Normalde e, gönderilecek bir oyuncu değil Samatta. Aston Villa'da.
İngiltere Ligi hiçbir şekilde ölçü olamaz Volkan. İngiltere Ligi'ne gitmek zaten bir başarı hikayesi.
Başarı.
Belçika performansı, ben Beşiktaş maçlarını hatırlıyorum.
Ee, şöyle sevgili Ercan, e, editör Ercan kardeşim, e, çok önemli bir transfer gelişmesini birazdan izleyicilerimize paylaşacağız.
İki gol atmış sanırım.
Hazırlarsan e, çok sevinirim. E, teyidini aldım. Şimdi sana mesaj olarak gönderiyorum. Çok şaşıracağınız bir transfer gelişmesi gerçekleşiyor.
Oo.
Takım ismi söyle de heyecanlanmayalım.
Hayır. Takım ismi söylemeyeceğim. <laughs> Birazdan ekranlarınızda olacak. Bu kadar kanat oyuncusu varken bir planlama hatası mı var?
Ama şöyle de düşüneceksin Hakan. Geçen sene Fenerbahçe'nin ben başarısızlığı, normalde oyuncuyu suçlamayı sevmem Volkan ama Jailson'a yazarım. İlginç, otuz dört haftanın herhalde bir on tane maç sayarım sana Jailson hatası yüzünden yenen gol ki Kadıköy'de yirmi bir yıllık seriyi de ona bağlayabilirsin. Son dakika yediği fark, e, Onyekuru'dan yaptığı penaltı vesaire. Alanya maçları, Trabzon maçları. E neden Jailson stoper oynadı? Çünkü Fenerbahçe'nin Serdar Aziz ve Sadık dışında stoperi yoktu. O devre arası Zanka'yı yolladılar ki anlamadığım işlerden biri. Ben Zanka'nın kötü oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Nasıl ki Galatasaray'da Donk, Luyindama'yı, Marco'yu yedekliyorsa bence Tisserand'la Lemos için Zanka çok ideal bir oyuncu gözüyle bakıyorum. Gelenlere hemen aslında Zanka'yı da koymak gerek. Bence Fenerbahçe için bir kazanç.
Doğru. Doğru.
Kesinlikle bu kadar küçümsenmemesi gerektiğini düşünüyorum. Türk futbol serinde böyle bir nedense e, kötü giden takımda hemen birine o hani e, misyonu.
Adam Danimarka milli takım stoperi yani. Son kadroya çağrıldı.
İngiltere maçında doksan dakika oynadı.
Evet. Ve oynadı aynen öyle.
Kanat tar- tarafına gelirsek de bakıyorum. Evet yani orayı biraz dengeli oyuncu.
Kırmızı hazır. Kırmızımız geliyor. Evet, verelim ekrana. Manuel Fernandes Kayserispor'da Portekizli Yıldız'la iki yıllık anlaşma sağlandı. Teyitli bilgi e, Sayın Başkan'a sordum. Haberi alınca. Başkanımız da ha, e, hastaymış.
Geçmiş
Geçmiş
Geçmiş olsun.
olsun.
olsun, Allah şifalar versin diyelim. E, ve iki yıllık e, anlaşıldı Manuel Fernandes'de. E, Manuel Fernandes yarın Kayseri'de olacak ve resmi sözleşme imzalanacak.
Çok çok enteresan bir transfer. Yani
Rusya'da transfer yaptı sanki.
evet.
Lokomotif'ten ayrıldıktan sonra.
Yani bitti derken bitti derken e, bir Türk takımına Galatasaray'a karşı galiba inanılmaz bir futbol oynamıştı.
Fenerbahçe'nin Lokomotiv maçında da çok iyiydi.
Fenerbahçe Lokomotiv maçında mükemmel oynamıştı. E, ama tabii şu anda kaç? otuz altı otuz beş olması lazım.
Şimdi bakıyorum. Tam emin değil. otuz dört yaşında.
seksen, seksen altılı olabilir.
otuz dört yaşında.
E, tamam, Sosa'dan bir yaş büyük.
Bir yaş küçük, pardon.
Bir yaş küçük.
iki bin on muydu Beşiktaş'a gelmişti? Gutilerle. Gut, Gutiler'den sonra.
iki bin on bir. iki bin on bir yılında.
Yani e, çok farklı bir oyuncu. Tecrübesiyle de inanılmaz işler katabilir. Ki Kayserispor'un buna ihtiyacı var.
Gerçekten ihtiyacı vardı. Çok nokta bir transfer gerçekleştirdi. Berna Başkan ve ekibi e, tebrik ediyorum.
Ben Kayserispor'daki Pedro Henrique'yi de beğeniyorum ama çok iyi
Aynen.
Evet.
oyuncu
O da iyi
Bugün
bence.
transfer.
bugün de çok güzel bir görüntüsü düştü sosyal
Geçen sezon da vardı.
Evet.
medyaya, gördünüz mü?
Ee, yok e, yemek yardımında bulunuyor.
Çok güzeldi. Evet, ihtiyaç sahibi e, bir teyzemiz çocuğuyla birlikte
Çöp konteynerinin önünde.
çöp konteynerinin önündeler. Paulo Henrique görüyor, hemen duruyor. Markete gidiyor, alışverişlerini yapıyor. Sağ olsun. Çok güzel bir görüntü ve farkında değil ama çekildiğini. Yani şey kamerası o. Sokak kamerasından Paulo Henrique'nin olduğu belli oluyor.
Doğru.
Çok şık bir görüntüydü.
Tebrik ediyorum kendisini.
Onun da haberi yoktur yani çekildiğinden falan.
Bu tip bu tip e, zaten hani e, bu tip yardımları genellikle
Ya kader işte Volkan Galatasaray Garry Rodrigues alıyor PAOK'tan. PAOK Garry Rodrigues'i sattığı için oraya oyuncu arıyor. Henrique'yi alıyorlar. Hatta Lucescu ile çalışıyor. Razvan Lucescu ile çalışıyor. Onu da sordum.
Evet.
Nasıl teknik direktör? Türkiye'de iş yapar mı dedim. Kesin yapar. Dedi ki Al Hilal'de Gomis'in de çok olumlu referansları vardı. Biz hep Lucescu'yu eleştirmeyi seviyoruz ama babadan oğula bir şeyler geçiyor yani.
tabii ki canım.
Ee, kötü şu Dinamo Kiev'de fena başlamadı o kadar eleştiriye, protestoya rağmen e, Şampiyonlar Ligi'ne gidecek gibi.
Evet.
E, eleme maçı oynuyor. Henrique iyi oyuncu. Kayseri'nin böyle getirdiği yabancılar var ama lige de iyi başlamadılar Hakan. Hani bu transfere ihtiyaçları vardı.
Kesinlikle vardı.
Çok iyi bir transfer diyebiliriz.
Kesin yani Kayserispor'un çok çok ihtiyacı olan.
Daha otuz dört yaşında yani çok da şey değil, bir de Manuel Fernandes anlatıldığı kadar da bu kadar hani gece hayatı
Ya işte İstanbul'da öyle bir dönemi oldu ama onu da söyleyelim. Yani bir beş altı ay İstanbul'da öyle bir dönemi oldu.
tabii. Hayır ama orada orada bunu fazla e, gerçekleştiremez. Hem Berna Hanım izin vermez Sayın Başkan.
E tabii.
E, orada bir sıkıntı yaşar yani bu konuyla ilgili.
Ama yok yani futbola kendini verdiği anda
Zaten o kafadan tamamen çıkmış. Krasnodar'da bence çok iyiydi.
kafa zaten o e, kafadan çıktıysa Fernandes zaten büyük
Ben hemen Hakan
Lokomotiv'de de iyiydi.
oyuncu.
muhtemelen tribündesindir. Ben hemen Trabzon attığı bir gol hatırlıyorum. Duran top, direkt vuruş. Çaprazdan mesela. Müthişti.
Oyun oyun anlayışı falan çok iyi bir futbolcu. Beşiktaş'a geldiğinde aslında kim bu bile denilemeyecek futbolcuların arasında geldi. Simao, Hugo
Tabii canım.
Almeida.
Almeida.
Yani beşinci transfer filandı.
Ya Piya, tabii piyangodan çıkmış gibi gelmişti ama müthiş bir iz bırakmıştı Beşiktaş taraftarında.
Çok çok iyi transferdi.
Tabii kötü anıları var Beşiktaş taraftarıyla da en son yaşadığı Kasımpaşa stadında çok talihsiz bir
dört dört numara giyerdi sanki hatırlıyorum. Doğru.
Maalesef.
Ya izlemesi izlemesi çok keyifli o oyunculardan.
olay yaşadı ama.
Ee, Fernan tribünden için hani bu geçerli. Kimi futbolcu izlemek çok zevk verir.
Tabii tabii.
Ayrı konu hani benim <laughs> belki beğeni eşim daha da alt. Ben Erzurum'da Emrah Başsan'ı izlemekten de çok keyif alıyorum.
Evet.
Tam böyle halı saha maçı izler gibi oluyorsun. Denemeleri falan. Ee, derbide tabii çok o zevki alamadım Volkan. Sen yoktun tribünde malum.
Derbi tribünde yoktuk ama yani televizyon başında da sıkıldık açıkçası. Böyle bir heyecan olsun diye bekledik doksan dakika, hiçbir şey olmadı.
Ufak tefek saman alevi dışında çok bir pozisyon olmadı.
Son yedi derbinin altısı beraber oldu Volkan. Bence bunun artık tesadüfle alakası yok. Yani iki takımın da.
Hakikaten çok kötüydü.
Hakikaten hatta ben şimdiden söyleyeyim Kadıköy için de şimdiden söyleyeyim <laughs> beraber ederim yani.
on bir maç sekiz beraberlik. Yani taraftarsız olursa kesin berabere yani. Taraftarsız olursa
E şey de
Hiçbir tadı yok ya.
Kadıköy'deki maç.
taraftarsızdı Hakan. Geçen seneki Beşiktaş Galatasaray maçı.
Evet, o da çok keyifsizdi.
Beşiktaş Fenerbahçe iki sıfır bitten Fenerbahçe fişi çekmişti. Bir iddiası yoktu.
Tabii.
İddiası olsun muhtemelen o da.
Bir de kadro büyük erozyona uğramıştı. Yani birçok oyuncuyu elden çıkarmıştı vesaire.
Tabii.
Bu arada Beşiktaş Fener maçları
Bir, bir izleyicimiz Bilal Ergün de e, uyarmış. Paulo Henrique değil, Pedro Henrique. Ben Paulo Henrique demişim.
Pedro. Doğru, Trabzonspor'lu.
Paulo Henrique Akhisar'daki santrafor.
Trabzon'da.
Yani Trabzon, Akhisar.
İşte Pedro Henrique doğru.
Pedro Henrique.
e, Beşiktaş maçları ama onu söylüyordum. Beşiktaş maçları biraz daha hareketli geçiyor Fenerbahçe Beşiktaş maçları son dönemde. Galatasaray genellikle Galatasaray Fenerbahçe maçları favori skor sıfır sıfır.
Ben şeyden çok son dönemin benim yani son bayağı oldu.